Birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım.
Boş verin.
Arkadaşlar şu an yanımda video çeken arkadaşım var. Bu benim okul arkadaşım. Hatta kulüpten yazıyoruz.
Arkadaş, arkadaşlar yanımda bir arkadaşım daha var.
Tamam, benim internet kötü, ben oynayayım size. Arka...
Onun seslerini falan umursamayın.
Siz de onun sesini umursamayın. Arkadaşlar okul arkadaşım benim. Onunki oyun canavarı. Sen de benimkini söyle. Benimkini söylesene.
Ya ne zamandır bakmıyorum, nereden bileyim ben?
Brawl Stars Hira canım.
Ha, Brawl Stars Hira.
Arkadaşlar benim ilk videomu yetmiş bir kişi izledi.
Yuh. Benimkini elli bir falan izliyor herhalde.
Ee,
En son baktığımda elli birdi galiba.
arkadaşlar ben Penny'yi de aldım. Karlım vardı. Karla video çektim mi ben?
Arkadaşlar videoları çekmek zor oluyor. O yüzden kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ben en sona da söylerim onu canım. Aha.
Ben söylerim.
Hadi hemen oynayalım birlikte.
La!
Arkadaşlar ben tek hesaplaşma oynayacağım. Ben görev yapayım ya. Ben görev yapayım en iyisi. Şey, kapıyı kapatabilir misiniz?
Dondur.
Aa, mumya kamyonu.
Arkadaşlar pek internetimiz çekmiyor.
Hmm. Yılan çivi. Arkadaşlar mavi yıldız da yeni geldi geldi. Tek hesaplaşma ya da tek hesaplaşma bakayım.
Hayır. Benimki götürülmüş.
Kötüymüş bu arkadaşlar ya.
Bak.
Ben gerçek tek hesaplaşmayayım.
Neyse.
Arkadaşlar ben yeni şey yaptım. Ay, dostluk maçı yapmışım.
Arkadaşlar bu video biraz
Artı oluşturucu. Arkadaşlar yüzde yüz olumlu, bir tane de onay var. O da yanımdaki şu an YouTube çeken arkadaşım. Dostluk maçı mı? iki bin yirmi felaket. Arkadaşım demin çıkmıştı. Görmedim ben.
Ya kaybettim.
Ya da şey, tek hesaplaşma oynayayım ben.
Tek hesapla.
Arkadaşlar. Hmm.
Ben tek hesaplaşmayayım. Rico ile oynayacağım.
Hmm. Hmm.
Sende niye dolu?
Ha.
Sende niye dolu yazıyor?
Ha? Tek hesaplaşma oynuyorum. Ha, şimdi at. Kurban olayım ben sana. Arkadaşlar geldi şu an. Şu an geldi. Sen salat kim be?
Salatın kurovu, Lusu, Koltesi, bir sürü karakterleri var.
Lan. Döveceğim. Ya hadi çift hesaplaşma. Ama ben bunu oynamayacağım dedim. Pako, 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 pako.
Sağlıklı
En sağlıklı beslen. Herhalde sağlıklı besleniyorlar bunlar. Anlamıyorum bir türlü. Arkadaşlar ben eskiden Poco'nun...
Ya.
Arkadaşlar bakın şuradaki şeyler de değişmiş. Silah var artık. Aman. Arkadaşlar şu an benim sansürleyen bir tane ablam var. Ablamdan şey yapıyorum ama bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim yirmi tane Korsan Poco, Sanki ben seni çok seviyorum.
Evet sevmiyorum.
Erlu'da Primo var.
Susar mısın? Birazcık video çekeceğim.
Korsan Koltuğum var. Altın var. Şövalye Jessie, Alevli Brock'un,
Arkadaşlar hadi. He ben size göstermeyi unuttum o gösterince.
Kırmızı Büyücü Barney var.
Arkadaşlar Noel Baba Mike. Mike çok tatlı. Aa bunun kuşu daha duruyor mu orada? Ay evet duruyor. Elf Penny. Kırmızı burunlu Nita. Korsan Poco. Kaptan Carl. Ve Korsan Salli çok tatlı ya. Kahverengi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu son
Aşk meleğinden gelmiş.
oynayıp videoyu bitireceğim.
Bu çıkmış deli. Çıkmış. Adam. Arkadaşlar Jack'i alacağım. Ben Jack'i seviyorum.
Şimdi onları da öldürüp
Hmm, ne yapsam?
Out of my way, Allah öldüm.
Arkadaşlar şu an yanımda Levi var.
Allah ölmedim. Ölmedim.
O ikisi bıcır bıcır kavga etsin diyecektim.
Onları da öldürüp video.
Öldüm. Ne yapayım ben şimdi arkadaşlar? <laughs>
Onu diyor Oriko nereye?
Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi.
Oriko nereye? Arkadaşlar
Aa,
şimdi göstereceğim onları gününü.
niye? Aa, beş yüz diyor. Tek ise ay, ay hediye alanı diye yeni şey çıktı. Hadi Uğur birlikte oynayalım. Bak seni bekliyorum ben ikide bir.
Bu benim son turumdu. Lan! Başarı ya! Arkadaşlar dediğim gibi bu son turumdu. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar Gamze oynayamıyor ya.
Görüşürüz.
Hadi devam edeyim ben. Ya baba sussun.
Çatın mı?
Duydun mu lan eşşoğlu eşeğin çocuğu? Oğlum.
Hadi devam edeyim. Şu an hainlik yapıyorum. Ama öldüm. Ne yapayım ben? Öldüm. Onların kutusu bizde, hemen getir onu. Gel bırak bir hediyeyi. Üstüne götürün. Laskopat'ta oynuyormuş. İnşallah gerçek Laskopat'tır. Ben videolarımı bildiğiniz üzere uzun uzun yaparım. Yanımdaki o arkadaş gibi kısa kısa kötü kötü yapmam. Benim yanıma geldiği an ona bir tokat koyarım. Ah! İnternetim çekmiyor arkadaşlar. Bu arada golem çıkmadı. Nefes yok. Ay bunun adı bile yok. Adı yok. Sörcü var. Bu nasıl bir şey ya Rab? Ya Rabbim. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar bir kere biz kuzenimi trolledik. Leon şey açtık. Leon çıktı diye şaka yaptı. O da gerçek sandı. Ama ondan sonra benim bana gerçekten Leon çıktı. İnanabiliyor musunuz? İnanabiliyor musunuz?
I got plenty more where that came. Seriously?
Hadi, hadi ya. Sıyırdı. Şu an arkadaşım gidiyor. Onunki bizde. Kaç saniyemiz var? Arkadaşlar lütfen kazanmayı diliyorum. Şu an kazanmayı diliyorum. Kazanmayı diledim. Noel olduğu için ama biz Noel falan kutlamıyoruz. O yüzden. Arkadaşlar şu an biz kazandık gerçekten. Yalan söylemiyorum. Altı saniyede onu alıp oraya götüreceklerdi. Kazanacaklardı. Aha. Biz kazandık. Yes. Ee, belki de bir maç daha oynadım kazandım yani. Oh iyi oldu. kırk mı? Yine iyiymiş. Ben şu an ne oynayacağımı bilmiyorum. Çok kafam karıştı. Tek hesaplaşmada nasıl? Bunlar benim kazanmamı istiyorsa ben bir yerde saklanayım. Öyle hepsini tek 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 vurmak gibi yapayım. Evet aklıma geldi. Niye ben böyle bir şey yapmıyorum?
Hadi arkadaşlar. Hadi ya. Hadi ya. Olmadı. Olmadı. <laughs> Deliriyor deliriyor. Yine de iyi. Altı altı. İkiye katlıyor. Ben onu anladım. Ee, tek hesaplaşma. Sus. Aa, arkadaşlar ben yine de niye olur o ne olmaz? Ali. Ya o, internetim olduğum odadan bir türlü şey ama daha ama daha internet çekemiyor.
Hey, watch out, Chowderhead!
Bu nasıl bir sıkıntı? Bıktım artık. İnternet çekmiyor diye oyun mu oynamayacağım? Öldürdü beni işte. Gıcıklar. Arkadaşlar. Bam piti piti bam bam bim bam piti piti bam bam.
Out of my way,
Kazanacağım ben bu oyunu. Bıktım artık ikide bir ölmekten. En son şampiyonluk gününde attım bir Aralık'ta. Bu da çok kötü bir şeydi. Arkadaşlar ben ölmek istemiyordum. İnternet çekmiyor. Aa, o, bu yeni şey gelmiş. Ne yapsam? dört yüz dokuz mu? Sen bir tek başına, evet. Hmm, şunu alayım. Yok. Şunu, aa! Yılan çayırı. Yeni geldi. Poco nerede? Hmm, hangisini oynasam? yüz tane gerek bana zaten. Dynamike.
Bu kadar sese rağmen.
Biraz sonra yeniden video çekeceğim. Çünkü olmadı senin yüzünden. İşte çekeceğim. Sana ne? Sana ne? Bana ne? Bana ne? Belki benim canım böyle bir şey istedi. Herkes gördü buradaki mavi yıldız kimde olduğunu. O bir Jack'iymiş. O bir Jack'iymiş. Ben burada Jack'im.
Seni, seni. Buldum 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 seni. Öldürdüm bak ben seni. Buldum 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 seni. Öldürdüm ben seni. Buldum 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 seni. Öldürdüm ben seni. Buldum buldum ben seni. Bak öldürdüm ben seni. Kaç? T doksan beş. Hemen kaç. Bonnie Bonnie Bonnie. Olamaz. Hapı yuttuk. The Hacking'in çok az canı var. Ve biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hadi gel kaçalım King. Ben şunlardan birini vurayım. Vurayım arkadaşlar. Arkadaşlar görmüşken. The Hacking'i kim öldürdü onu öldüreceğim. Bakayım artık. Aha bizdeymiş bu mavi yıldızlı. Neymiş? Bir de bir çekemediğim için kendime yeniden video çekeceğim. Ve kazandık. Oynadım oynadım tam videoyu bitireceğimde mi kazandık? Yani. Keşke. Ben bir daha sizinle.
Let's get a sharp fuse!
One, two, one, two, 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 two.
My tools ain't for fools. <laughs> Yeah! Let's go! Come to mama!
Let's go exotic!